Yatzbar Zanzibar'a gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Nasıl giriş yaptın sen?
Hello.
Evet, şimdi İstanbul Havaalanı Cabin Crew otoparkındayız.
İşte. Ekip terminalindeyiz.
Ekip terminalindeymişiz. Buraya gelene kadar nereye gideceğimiz kesin değildi. Ama artık kesin.
Ama artık mecburiyetle kesinleşti.
Şimdi beklenmedik bir yere gidiyoruz. Ama ben hazırlıklıydım tabii. Dürbünümü bile aldım. Evet, gittiğimiz yerde görüşürüz. Sen de bilir misin?
İlan edebilirim ama tabii ki paylaşamayacaksın biz gitmeden.
Tam paylaşmayacağız değil mi?
Yatzbar Zanzibar'a gidiyoruz.
<laughs> Öyleymiş. Yatzbar Zanzibar'mış. Benim aklımda daha farklı bir fikir var ama.
Tabii inşallah. Tabii inşallah. Nasıl yani?
Çarşı Pazar Zanzibar bir tane.
Ha, benimki biraz daha argoca zaten.
<laughs> Evet. İşte yani biraz kibar ol.
Argoca nasıl bir şeyse argo değil de argoca.
Şimdi havaalanından çıktık. Yani gece 3.30 gibi bir saat olduğu için bizim geliş işte havaalanı prosedürlerinin tamamlanma saati. Uber maalesef ki bulamadık. Uber şoförleri bizi meç etmedi, eşleşmedi bir türlü. Şu anda taksi ayarladık. Havaalanından Zanzibar merkezde otelimiz. Zanzibar merkeze kadar yaklaşık 15 dolara anlaştık. Biraz pahalı bir ücret Uber'le kıyasladığında. Ama bu saatte hani 3'ü 5'e bakmadan bir an önce otele kendimizi atmak istiyoruz.
Uber ne kadardı?
Uber yani 10 dolar bandına falan geliyordu.
Aman 5 dolar işte Allah aşkına.
İşte zenginlik böyle bir şey. <laughs>
Yok, ben veririm.
Evet, sokaklar bomboş şu anda. Ama ilk intibam çok da kötü bir yere benzemiyor.
Aynen, ben çok tedirginim açıkçası ama. Hello. Biz bugün neredeyiz? Zanzibar'dayız. Otelimize geldik. Otelimiz Perfecto. Çok beğendim. Kesinlikle gelebilirsiniz ama adını şu an bilmiyorum. Manor muydu? The Manor Hotel gibi bir şey. House.
Şöyle etrafa da bakalım.
Evet, The Manor House adı. Şöyle gidiyorsunuz. Müthiş bir manzara size merhaba diyor. Çok güzel. Deniz gittikçe açılıyor rengi.
I'm riding with you, baby. I know it's Hard lately, it's not meant to be.
Ve müthiş bir yer bizi karşılıyor böyle. Şöyle biraz aşağıya inip bahçeyi gezdiriyoruz. Bahçeyi gezdir bir tanem.
I'm riding with you, baby. I know it's been.
Evet, böyle butik bir otelde kalacağız 3 gün.
The Manor House.
Ne bir tanem?
The Manor House.
Reklam almayalım bir tane.
Alalım alalım, gelsinler buraya.
Otelimizin adı da Para bizde, şöhret bizde.
Sizde ne var? Söyle söyle.
Şimdi bizim tuk tuk geldi almaya. Bakalım bineceğiz ve seyahatimize başlıyoruz.
Oradan mı?
Hello.
Ben oradan değil, sen oradan mı?
Bu açılmıyor ki. One side ha?
Bir tanem dikkat et, kafanı toslama.
Evet, çok dar ama havadar bir araç. Konforunuz nasıl Merve Hanım?
Bence rahat.
İyi bak. Şimdi pat pat mıydı, çat çat mıydı, neydi bir tane?
Tuk tuk.
Tuk tukla seyahatimizi tamamladık. Şehir merkezine geldik. Hello.
How are you?
Fine, what about you?
You good, brother. So what about you in a friend and in prison island?
Tomorrow.
Tomorrow?
Tomorrow, yeah, I will come. Yeah. How much?
One moment.
So now I'm gonna give you best price, Miss Captain Muller.
What's your name? Captain Mula. I am also captain.
Yeah, you still here. One moment, you still.
No, tell me. We are proceeding another place.
So two parcel for you price is $30.
How much? 30.
30 go on back.
Okay, I will check. And what is discount? What is the last price? Tell me.
$30, 50, one parcel $15.
Okay, but I will ask another place also. What is the last price? Tell me.
There, Nakupenda Island.
I know, I know. How many minutes will it take to go the Prison Island?
Spend the 15 minute go, 15 minute back. You spend there normally 2 hours.
Okay. Ha, your boat is a fast boat, huh?
Yeah, nice boat.
No, not nice. Fast or nice?
Nice.
Nice, okay.
Yeah.
50 minutes, huh?
Yeah.
It is not about 50 minutes, it's about 1 hour. Distance is not short enough.
Yeah, you spend there 2 hours normally.
Okay.
Yeah.
Last price, $30.
Yeah.
Okay, thank you.
You still here.
Okay, I will come.
I'm waiting here. No worry.
Okay, thank you.
Welcome.
See you.
See you.
Şimdi burada karşıda bulunan Prison Island'a gitme planımız var aslında ama bugün değil, bugün bir şehri keşfetmeyi düşünüyoruz. Zaten herkes anlatıyordu böyle millet salça olup satmaya çalışıyor diye. Bu Türkiye'de de buna benzer zaten. İnfocular devamlı satmaya çalışıyor.
Her yerde var.
İlk fiyat 30 dolar aldık. Bakalım daha ucuzunu bulabilecek miyiz? Ne demişler bir tanem? Pazarlık sünnettir.
Ya.
Şimdi Freddie Mercury'nin doğduğu eve geldik. Şöyle göstereyim. Hello.
Hi.
How much?
$8.
8?
$8.
$8. Okay, thank you. Zaten içeride bir cacık yokmuş açıkçası. Araştırmıştım gelmeden. Yani Freddie Mercury'nin alakalı resim vesaire varmış. Çocuklar gelmiş. Hey guys. Hello.
Şok oldu.
Aa, şu ara sokağa girelim. Neyse, bu Freddie Mercury'nin evinde bir cacık yok. Zaten Freddie Mercury de sadece burada doğmuş. Sonra Londra'ya gitmişler ailesiyle. Hani girmedik zaten, çok giresimiz de yoktu kapalı alana. Şimdi hediyelik eşya satılan bir yerlerde dolanıyoruz. Freddie Mercury'nin evinin hemen yanındaki sokağa girdik. Devam ediyoruz gezimize. Şimdi East Africa Slave Trade Center. Yok, Slave Trade Exhibition. Yani Former Slave Market bölgesine geldik. İçeriye gireceğiz.
Oo,
Bakalım ücret ne kadar. Şöyle çevireyim.
Hello, how are you?
Hello. Fine, what about you?
Visit? I'm good.
Sorry?
Come to visit.
Yeah, come to visit.
It's taxi here for the street.
Okay. I will pay, thank you.
Hello, excuse me.
Yeah, together.
Before you enter, you must wear something which should cover your knees because you enter into the church.
Aa, şey var.
You have in the bag?
Aha, şu havluyu bağ.
Okay, we have.
You have in the bag.
Yeah, already.
Na Juliet, anayo kwenye begi. Na Juliana, kwenye begi ana.
İçeriye girerken etek tarzı bir şey kullanılması gerekiyormuş. Allah'tan bizim havlumuz vardı, onu kullanacağız.
Sen telefonumu tutabilir misin?
Bir saniye bir tane. Ver.
Yeni kreasyonum.
Çok güzel oldu bir tane, bakayım. Şöyle bir uzaktan. 10 numara 5 yıldız. Al bakayım telefonu. Şimdi biletimizi aldık. 23.000 şilin verdik. Yani o da ortalama kaç dolar yapıyordu? 10 dolar bandında bir para yapıyor. 11 dolar bandında.
So, my name is Nelson.
Come again?
My name is Nelson.
Nelson.
Yeah.
Yeah, my name is Burak.
Okay. Nice to meet you.
And she is Merve.
Okay, nice to meet you. I'm the tour guide of this site.
Nice to meet you too. Okay.
Okay. This area is known the former slave market site.
Okay.
In here, there are four places to visit. The cathedral is the place where the slave market used to be. The slave monument over there. We go to see the original chain, which it was used through the days.
Okay.
The slave chambers, the rooms in which the slaves they were kept before they were taken to the market.
Okay. Sure.
Yeah, and the last but not least, the exhibition room.
Okay. The most important one, I think, exhibition room.
Yeah.
Okay. Yani şimdi turumuz bize kısaca, tur rehberimiz bize kısaca turu özetledi.
Also, at the end of this tour, if you be happy, you can just tip a tour guide.
Okay. It depends on your performance. <laughs> Şimdi burada amme hizmeti yapıyormuş gibi görünüyor ama en sonunda bahşiş verirsen sevinirim diyor. Şimdi buradan giriyoruz. Şöyle bina. Ha, burası kilise kısmı. Ha, sen kiliseye girdiğimiz için bir tane sarıyorsun beline demek ki bir şeyler.
Olabilir.
Sit. Okay, thank you.
Şimdi kölelerin kaldığı yere girdik. Evet, gerçekten çok dar. Yani çok rutubetli bir yer. Bunlar zincirleri.
Baksana. Burası bildiğin ahşap şeyler.
Get the check.
Okay.
Şimdi böyle deniz kenarında bir tane otelin
Sorry, what are you drinking?
Sprite and ginger tea. Otelin restoranına gelmiştik. Bir şey yemedik pek. Yiyesimiz gelmiyor burada açıkçası. Ben bir Sprite, işte Merve de bir ginger tea içti. Zencefil çayı. Yani etraf şöyle. Yani burada denize giriyorlar ama gemilerin olduğu yerde deniz beni pek tatmin etmiyor açıkçası. Şimdi kendi otelimizin oraya gideceğiz. Orada denize gireceğiz. Bakalım.
One more. <laughs> How are you? Labness. Labness, your name. Good.
Come come.
Gel. Gel dördümüzü çekeyim. Gel, come here. Gel, come. Stay here.
Şimdi markete geldik. Ben diş fırçamı yere düşürdüm. Ondan kullanamadım, onu tiksindim.
Dede beni göster.
Ve evet, bulduk yine yiyecek bir şeyler.
Bunlar o kadar güzel ki. Tek bulduğum şeyler.
Şimdi başka bir şey alalım mı? Bir tane dondurma alalım mı?
Aa, bence hayır. Sen hiç bulaşma, sıkıntı ya. Bunları alalım mı?
Tamam.
Aha, ikizler. Twins. Hi. Hi.
Başka bir şey, bisküvit tarzı bir şey alsak mı bir tane? Yarın yolda molda yeriz bak. Şu büyüklerden.
Bir tane bundan alırız.
Ha, buradan gelirken alırız ya. Buradan geçeceğiz yani. Tamam. Neyse, ödeyelim şimdi. Ondan sonra otelimize geri dönelim. Evet, bugünün sonuna geldik artık. Şimdi otelimize geçeceğiz tekrar.
Gün batımını izleyeceğiz otelden.
Otelden gün batımını izleyeceğiz. Evet bir tanem, ilk gün için Tanzanya, Zanzibar yorumların neler? Kısaca bir özetler misin?
Ben çok endişeliydim aslında. Hiç mutlu da değildim. Sırf sen istiyorsun diye hadi gidelim dedim. Aklımızda hep Bali vardı aslında. Bali uçağı dolu olunca tabii mecbur buraya geldik. Ama bence çok güzel. Çok beğendim. Aşırı rahatız yürürken, sadece beyazız diye çok bakıyorlar. Ama onun dışında çok çekingenler ya.
Ki biz de öyle çok beyaz da değiliz yani. Türk'üz, yani ara ırk gibi düşün.
Bir tanem ama biz yandık yani, normalde beyazım ben.
Bir tanem, sen şimdi şey diyeceksin, ben Avrupalıyım.
Sen de beyaz. Ha, gidip de sarışın değilim sonuçta tabii de. Ama buğday tenliyiz, onlara göre beyazız. Öyle, onun dışında yani her şey çok güzel. Çok memnunuz.
Evet, birazdan.
Otelimiz aşırı iyi. Merkeze birazcık uzak, 10 dakika falan. Yani tuk tukla gidiyoruz zaten.
Pat pat değil miydi?
Tuk tuk.
Çat çat.
Cuk cuk diyordun sen. Tuk tukla gidip geliyoruz. Orada o kalabalık hengamenin içinde olacağıma burada mis gibi yeşilliğin içindeyiz. Harika manzarası var, sakin, kuş sesleri cıvıl cıvıl. O yüzden gidip her gün git gele 10 dolar veririm. Ben burada kalırım. Hayatta merkezin içinde kalmam.
Sana da mikrofonu verdik mi susmak bilmiyor ne. Normal mikrofon kapalıyken de böyle.
Ve Oreo'muzu yiyoruz. Akşam yemeğimiz bu. Burada görmeniz lazım. Sokak yemekleri çok korkunç. Bizim gibi hijyen düşkün insanlar asla yiyemez.
Kesinlikle.
Otelde muz ağaçları var. Bir sürü muzlar var. Biz gidene kadar olgunlaşacaklarını umuyorum. Onlardan yeriz bol bol. Öyle işte.
O zaman otelde görüşürüz. Evet, bugün günümüzü bitirdik şöyle bir manzarayla. Şimdi son artık Tanzanya'nın aromatik bir çayı varmış. Onu içerek günü tamamen bitirmiş olacağız. Yarın sabah görüşmek üzere.
Çok güzel manzarayı göster artık. Beni gösterme.